Şimdi sevgili Yahya'dan güzel bir parça. Yara Bende. Bakalım yara nasıl bizdeymiş. Beraber dinleyelim.
Yara bende, yara bende, tuz basaram ben bu derde. Yara bende, yara bende, tuz basaram ben bu derde. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum.
Derdim derdim benim derdim, bilen olsa derdimi derdim. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa derdimi derdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum.
Efendim ağzına sağlık sevgili Murat. Efendim Enam suresi yüz sekizinci ayet. Çok önemli bir ayet. Önemli bir olayı anlatıyor da onun için çok önemli. Kur'an her ayeti olduğu gibi Kur'an ayetlerini anlamak için niye söylendiğini, hangi ortamda söylendiğini, hangi olaylarla ilgili indiğini bilirsek Kur'an'ı yanlış anlamayız. Buna bakmazsak, e, buna bakmazsak efendim e, Kur'an'da şu ayet şu ayetin zıttınadır diye abesle iştigal edenlerin oyununa düşeriz. Her ayetin iniş sebebi var. Ee, bir konuda birkaç ayet varsa belli bir periyotta inmiştir. Bilmek lazım onları. Şimdi e, Enam yüz sekizi kardeşlerimiz e, efendim mealiyle tefsiri karışık bir şekilde vermişler. Ayet ne? Ayet şu. İkrime Müslüman oluyor. Peygamberin nezaketine, peygamberin zarafetine, diplomasi ince, inceliğine lütfen ey iman edenler veya <laughs> ey, ey, başka türlü düşünenler dikkatli lütfen. Ee, buraya şöyle bir beş dakika, üç dakika kesip bir dikkat çekin, çek, çekmek istiyorum.
İkrime Müslüman oluyor Mekke'nin fethinde. İyi bir asker, iyi bir komutan. İkrime kimdir? Babası Ebu Cehil'dir. Ebu Cehil'in oğlu, yani peygamberin en büyük düşmanı. Her Musa'nın bir firavunu var ya, her firavunun da bir Musa'sı var tabii. Peygamberimizin firavunu da Ebu Cehil'di. Ebu Cehil'in peygamberi de Hazreti Muhammed'ti tabii ki. Ebu Cehil'in oğlu İkrime bir gün geliyor, Müslüman oluyor. Hidayet buluyor. Hatta ağlıyor, keşke babam da Müslüman olsaydı. Zorlama yok, bir e, kısıtlama yok, bir istikrah yok, bir e, ölümle tehdit yok. Gelip kendisi peygamberin yanında, peygamberle kucaklaşıyor. Hatta ilginçtir görüşmeleri. Hanımı geliyor önce peygamberimize, İkrime'nin. Kocam diyor Ebu Cehil'in oğlu Müslüman olmak ister ama korkar. Ona bir efendim suikast tertiplenir mi? Yıllarca Müslümanlara karşı savaştı çünkü. Öldürülür mü diye korkuyor diyor. Hazreti Peygamber ise hayır gelsin diyor. Emanım, eman veriyoruz, misafirimizdir, gelsin diyor. İkrime geldiğinde Hazreti Peygamber'e karşı elini açıyor. Peygamberimizin oradaki cümlesi çok ilginçtir. Merhaben bike ya muhacir rakib. Ey e, atlı muhacir hoş geldin diyor. Hoş geldin diyor. İkrime ağlıyor peygamberi görünce. Gözyaşları döküyor. Ertesi gün ilginç bir hadise oluyor. En'am'ın inme sebebi işte yüz sekizinci ayetin inme sebebi. Müslümanlar toplanmışlar. Mescidin dışında, mescidin duvarının bir tarafında Ebu Cehil'in aleyhinde ağır sözler söylüyorlar. İşte şu zındık Ebu Cehil'in, şu imansız Ebu Cehil'in, şu müşrik Ebu Cehil'in filan diye başlıyorlar. Ebu Cehil'in aleyhinde konuşmalar yapıyorlar. Hazreti Peygamber de bunları duyuyor. Sevgili Peygamberimiz bunları duyuyor. Aleyhisselatü Vesselam. Hırkasını yarım giyiyor, ayakkabısını tam giymeden, tam giymeden ayakkabısını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dışarıya doğru çıkıyor süratli bir şekilde ve şöyle diyor. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Yani diyor ki, ayeti arkadaşlar bir daha getirsinler. Ee, Peygamberimiz diyor ki Ebu Cehil'in aleyhinde konuşulmayı istemiyorum diyor. Ebu Cehil'in aleyhinde konuşmanızı, ağır söz söylemenizi istemiyorum diyor. Zira diyor şu anda Ebu Cehil'in aleyhinde, ölmüş olan Ebu Cehil'in aleyhinde konuşmanız Ebu Cehil'e zarar vermez, onun oğlu İkrime'yi üzer diyor. Sonra devam ediyor. Allah'tan başkasına tapanlara kötü söz söylemeyin, onlara ve putlarına karışmayın diyor. Sonra onlar da yani mesela başka bir dinin bir totemi var.
Efendim başka bir dinin bir kırmızı çizgisi var. Başka bir felsefenin kırmızı çizgisi var. Bunlara hakaret etmeyin, kötü söz söylemeyin. Tenkit edebilirsiniz ama kötü söz söyleyemezsiniz diyor. Sonra onlar da bilmeden, cehaletle, taşkınlık yaparak Allah hakkında kötü sözler söylerler diyor. Herhalde net ve açık anlaşılabilir bir cümle. Onlar da bilmeden Allah'ın aleyhinde konuşurlar. Taşkınlık yaparlar, Allah hakkında kötü söz söylerler. Bu nedenle de İslam dini efendim başka milletlerin ikonlarına, ritüellerine karşı gelir. Doğruyu söyler ama onların aleyhinde, onların aleyhinde hakaret edici sözler söylemez. Taşkınlık yapılmasına müsaade etmez ki onlar da bilmeden Allah'ı inkar etmesinler. En azından kendilerine bir yol çizsinler ve hidayetin yolundan ayrılmasınlar diye ifade etmiş olalım sevgili dostlar.